Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugünkü akşam vlogumuza hoş geldiniz.
Bugünkü akşam vlogumuza hoş geldiniz.
Bugün TikTok çektik biz aslında biraz önce.
Aslında evet, ikimiz aslında diye başlıyoruz ikiz olduğumuz için.
Yes.
Biz bu videodan önce aslında internet alışveriş videomuzu yükleyecektik ama fakat bir tanesi gelmediği için yarın değil çarşamba günü gelecekmiş.
Gelmedi daha.
Bugün pazartesi. Ve bir haftadır onu ayrı ayrı bölüm bölüm çekiyoruz ne aldıysak.
Evet.
Zaten izleyeceksiniz.
Bekliyoruz. Evet.
Size sürpriz olsun. Kanala bol bol like atın arkadaşlar videoya geçmeden önce.
O video herhalde bu video yüklenir, ondan sonra yüklenir diye düşünüyorum. Yanlış olmazsa.
Hı hı. Ve bu birkaç alışveriş var. Lina'nın kışlık alışverişleri var. Ne abimin birkaç ürünü var. Size de gösterelim dedik.
Evet. Böyle bir tatlı bir çorap almış. Rengini gördünüz.
Bir tanesi çıkmış herhalde içinden.
Hı hı. Mont efsane bir şekilde güzel. Üstüme giyeyim ben görün çünkü.
Aa, giyemedim.
Dur, göremiyorum. <laughs> Sapsarı alanda giymeye çalışıyorum.
Nasıl göstereceksin? Ayağa kalkmam lazım.
Ay çok sıcak tutuyor.
Şu tarafa bir kalk.
Bana büyük oldu.
Sana döndüreceğim. Çok komiksin.
Dur.
Nereye git? Kap, şapkasını kapat.
Dur. Ben gidiyorum. Bay bay.
Hoşça kal.
<laughs> Ay yandım.
Sıra Lina'nınkine geçelim. Abimin zaten bir iki ürünü vardı. Montla ve çorapta. Okey. Çorabı da Tuğçe'ye veriyorum kalsın diye de oradan. Ve bütün makyajım bitti.
Ay böyle.
Niye biliyor musunuz? Bir tane krem sürdüm. Bütün makyajım kalktı yani fondötenler falan. Halden anlamam. Ve bugün duşakabin yapılacak. Yani eskisi değişecek. Aslında onun da ayrı bir alışveriş videosunda çekiyorduk.
Bugün göstereceğiz zaten kurulduğunda.
Hem size de burada göstermiş oluruz. Orada da söylediğimiz için azıcık kısa gösteririz. Muslukları değiştireceğiz bugün evdeki.
Ay.
İnşallah gelirler yani dörtte gelecekler.
Pardon.
Saat üç buçuk. Bu şekilde. Sırayla gösterelim. Sen kendini göster.
Alayım. Elime ne gelirse ama bilmiyorum ki bakmadan.
Her çoklu mu alalım?
Hı hı.
İlk sen göster.
Lina Hanım'ın şöyle bir çok çok tatlı bir pijama takımı var.
Takımı var.
Altını göstereceğim. Şimdi böyle tutsana. Ay. Saçım tokam değdi şeye.
Bunlar kaçı?
Çok tatlı.
Bu şekilde. Kamerada büyük duruyor olabilir ama olur.
Ama giyince öyle olmuyor işte.
Lina bir yaşında zaten. Elbisesi var.
En sevdiğim.
Çok tatlı.
Hepsi güzel ama buna bayıldım ben.
Bu şekilde.
Yakından göster şöyle.
Biz poz verme çabalarımız peki. Poz veriyor gibi.
Hayır, tülünü çok beğendim. Buraları da çok güzel.
Ben fiyatlarını da söyleyeyim. Burada yazıyor. Montu söylemedik. Bu koton yazıyor.
Ben bunun fiyatını bulamadım.
Bu dokuz yüz T L'ymiş.
Fiyatı bulamadım ben öbürünün.
dokuz yüz. Şimdi birazcık atalım. altı yüz T L.
Böyle bir takım
Zaten artık her yerde fiyatları aynı maksimum.
uçmuş her yer.
Bunun fiyatı yazıyor mu?
Saçım kalkıyor.
Bunun fiyatı yazmıyor gibi. Böyle bir takım. Şöyle askılı vermişler.
Evet.
Şöyle bir detayı da var. Şöyle.
Böyle bir tane bir zıbın. Zıbını şöyle göstereyim. Böyle çok tatlı bir zıbın bir tane almışlar.
Böyle bir takım.
Eşofman takımı da çok güzel.
Şöyle arka eşofman yeri de şöyle yazılı.
Ay.
Bu şekilde bu da.
Siz hangilerini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben bunun da etiketi yok gibi. Yani gördüğüm etiketleri söylüyorum arkadaşlar. Zaten hepsi maksimum beş yüz, altı yüz üstü hepsi de herhalde.
Bu takım yedi yüz. Bu takım yedi yüz T L. Mor. Altı da böyle. Bir yine de çok tatlı olacak ya. Hayal ediyorum şu an. Çok güzel olacak.
Biz de boş ver.
Ama ben hepsini beğendim. Sadece
Böyle bir üst, üstü tut. Bu kadar etiket ne gereği var?
hmm,
Şöyle bir alt.
çok güzel bence. Hepsi sadece o elbise olan benim favorimdi.
Takımlar bu arada.
Bu da takım. Böyle. Arkasını göstereyim. Eş, eşofman mı da işte altı.
Evet, eşofman takımı.
Ama çok tatlı değil mi şuraların cebi?
Böyle bir üst. Böyle size yakından da göstereyim. Böyle üstüm bir de taytı var. Bu şekilde fitilli taytlı yapmışlar. Böyle kalpli. Paçaları da bu şekilde.
Böyle çorap. İnanın. Çorapları. Ee, dört yüz T L. Biri mavi.
Mor, biri mavi.
Böyle. Arka detayı böyle.
Altı da.
Bu şekilde. Fitilli tayt.
Ama çok rahat bir şey gibi bu. Ucu böyle.
Aynısı zaten. Son olarak iki tane Lina'nın kilotlu çorabı kaldı. İki tane almışlar ama daha eksik bir şeyleri var kış için tabii ki de.
Evet.
Böyle.
Kilotlu çorap.
Çok büyük duruyor ama aslında küçük.
Altı da böyle.
Bir tık büyük duruyor ama. Şöyle.
Ne, netliyor mu bilmiyorum artık ama netlemişler umarım.
Kaymaz tabanlı gibi yapmışlar altını.
Hı hı. Bence çok güzel öyle olması.
Çorabı. Ve bizim yani göstereceğimiz ürünler bu kadardı.
Ee, duşakabini kurulacak işte onu biz
Kurulduğunda açarız. Bu mutfağı toparlamamız la- lazım. Biraz mutfak dağınık.
Hı hı.
Ondan sonra ne yaparsak
Dyson'la her yeri çektirmem de lazım benim. <laughs> Çünkü hazırlanırken burayı epey bat batırdık yani.
bu şekilde.
Ben tişörtümü değiştirdim. Daha rahat bir şeyler giymek istedim. Mikrofonu takmadım. Çünkü birazdan bütün evi Dyson ile süpüreceğim. Öyle. Her yeri süpüreceğim. Başlayalım o zaman. Halı için derecesini azaltacağım. Halıyı da çünkü çok çekiyor.
Arkadaşlar ben evden çıktım ve duşakabini olmadı size de demiştik ama yarın yenisi kurulacak. Biz bunu hepsi buradan sipariş vermiştik ama biz ölçüsüz verdik. Olur diye düşünmüştük boyu resimdeki görsele göre olmadı. Bir de zaten hasarlı geldi. Sipariş vermeyeceğiz. Siparişi Allah'tan abim iptal edebildi. Bu şekilde markete gidiyoruz abimle. Tuğçe de şeyi topluyor. Lavaboyu topluyor. Çünkü orası musluk değiştiği için her yer su. Gösteririm size eve gittiğimde. Yürüyoruz böyle. Bile girdik. Geziyoruz. Bayağıdır Tuğçe'yi biz noodle yemiyorduk arkadaşlar. Tuğçe'miz bugün akşam yemeğini evdeki herkes bizim sayemizde noodle yiyecek. Böyle. En son yediğimi bile hatırlamıyorum. Şimdi araba almadık ve dönüp araba alıyorum şu an.
Marketten çıktık. Sonra da bakkala girdik. İki tane tepsi aldık. Sonra da koli bandı aldık. Çünkü biz duşakabinini bantlayacağız. Kutusunu açtılar kurmaya gelen kişilere. Annem de sonra onlara yaptırmayı düşündü. Aslında abim yaptırıyor bir de. Onlara da yedi bin mi sekiz bin mi tutmuş. Daha şeyin iyisini. Bu camlı olduğu için camlı yaptırmayacaklarmış. Zaten ürünü iade etmemiz sebebi zaten hasarlı geldi. Bir de büyük almışız. Ve başımıza gelmeyen kalmadı. Siz bir evin halini görseniz ama <laughs> göstermeyeceğim. <laughs> Yürüyoruz bu şekilde. Dediğim gibi Tuğçe burayı topluyordu. Tuğçe terlikle gel gel gelsem sorun olur mu? Soğuk olur.
Terliksiz gel.
Silecek misin Ersin? Nadıl aldık, çok istemiştin ya. Ve bu şekilde <laughs> şu an buralar dağınık ve musluk bu takıldı. Diğer musluk mutfağı olmuyor çünkü o yerden bitmeli.
Aynada göstersene. Bu klozetin kapağı da çıkmıştı.
Böyle bu şekilde Tuğçe temizliyor ve çok kötüydü. Buraların içi bile suydu.
Sildim ben de içini sileceğim. Şu kenarı da kötüydü.
Bütün eşyalar dışarıda.
Daha yapmadım. Komple şeyi kötüydi.
Bu şekilde.
Şurayı yıkadım. Burası nasıl olmuş?
Bu ne diye sorarsanız bu şey yağsı.
Batukon.
Patron yağı. Çok iyi olmuş.
Batukon değil mi? Ay Batukon ne ara ya?
Patron yağı.
Patron ya işte. Böyle yıkadım.
Bu şekilde Tuğçe tuvaleti komple yıkamış.
Kurulayacağım her şeyi.
Bu şekilde.
Ve sen beni tutma artık.
Ve Tuğçe <laughs> Nadıl'ı aldık, kola da aldık ve abimle biz ilk onu bantlayacağız. Dyson da yerini bu şekilde aldı ve şu an iş olduğu için içi bu kadar dolu toz. Böyle oldu. Ve burada bir iki aparatı kalmış. Silme aparatı da vardı, kaldırmışlar. Şimdi biz bunu bantlayacağız. Bu yerde olacak yani. Lina! Lina bak, Lina bak. Lina dur. Biz evden çıktık, dışarıya çıktık ve bir aktüel ürünlerine bakıyoruz şu an. Küçük olduğu için rahat çekemiyoruz. Böyle.
Yemeğimizi de yedik bu arada.
Fazla çekemedik yerken çünkü çok acıkmıştık.
Bundan da dedik zaten.
Hızlıca yedik. Lina, Lina. Bak aşkım. Sen nereye geldin?
Lina. Ne?
Neydi? Ne?
Hadi gidelim. Anladı.
Ne? Neydi?
Ney neredeymiş? Ney? Neydi? Ne? Oy. Yerim ha seni.
Lina çirkin ol. Lina. Lina.
Totosunu yedim.
Ben çıktık şu an, Tuğçe'nin mikrofonu bende. Çünkü Lina'yı kucağına aldığında Lina'nın çok dikkatini çekiyor. Çıktık biz bu şekilde. Parka doğru gidiyoruz. Akşam bu mikrofon ışığı belli oluyor. Gündüzler hiç belli değil.
Öyle.
Neydi? Demeyin. <laughs> Ne?
Hav hav de. Hav hav de anne. Ne? Lina.
Ne? Parka doğru gidiyoruz oturmaya. Çok durmuyoruz zaten.
Şu an fazla ışık da yok.
Biraz oturuyoruz. Makyajımı bile daha silmedim. Eve gittiğimizde siz de yüzde yüz kola içeceğiz sizler. <laughs> Sizler de kolanızı alın şimdiden.
Evet. Ama eve gittiğimizde ilk Lina'yı banyo ettireceğiz ablamla birlikte.
Orayı size çekmeyin sanırsam.
Evet. Böyle yürüyoruz parka doğru.
Park. Park kombinimiz. <laughs>
Park kombini çek. Tuğçe. Tuğçe.
Efendim.
Şu an mikrofondan acaba nasıl çıkıyor?
Ee, inşallah güzel çıkıyordur sizlere. Yani sizler için aldık bunu, sesimiz güzel çıksın diye.
Parka geldik.
Ay'a bak. Ay'a bakın. Lina. Lina ne yapıyorsun?
<laughs> Şu an benim de sesim geliyor. Mikrofon bende takıldı. Oğlum uçuyor. Ben de sessiz konuşuyorum.
Lina sallanırken ben de böyle oturdum. Ben de sallanıyorum. Salıncakta. Sonra işte çimenliğe doğru gideriz. Orada otururuz. Göz makyajım nasıl olmuş? Çimenlere oturduk şu an böyle. Ee, Lina'yı nasıl göstereceğim ben size? Git. Lina gelsene bana.
Lina bana gel. Gel aşkım gel.
Lina. Ayakkabısı çıktı.
<laughs>
Lina ne yaptın sen?
Ne yaptın ya? Neydi? Neydi? Çirkin ol Lina.
Uy çirkin.
Yap hadi. <laughs> Atıyor tuttuğum için bırakmamı istiyor. Ama
Lina süt içiyor. Ama ay dişe bak. Dişlerine bak. Ayakkabılarına bakın, çok tatlı. Üstü. Muzlu süt içeceğiz. Tam muzlu. Barbie çilekli.
banana milk.
Banana milk. Evet, bir yandan telefon, bir yandan peti nasıl açacağım?
Ben açarım sana.
Ağzımla.
Açmayayım mı?
Açamadım. Açtım.
Baby. Baby shark baby shark. Parktan kalktık ve eve gidiyoruz. Çöpü de aldım, benim çöp de var. Böyle yürüyoruz eve doğru. Arkadaşlar şimdi ben mutfağı süpürmem gerek. Eve geldik şu an. Niye süpürüyorum diye sorarsan çünkü çok ilk defa konserve yaptık. Annem, annem ve annemin arkadaşlarıyla. O yüzden böyle süpürmem lazım. Süpürünce sonra bunun silme başlığını takacağım. Onu size gösteririm. Siliyor. Evet. Tuğçe'yi de sizlere gösteririm.
Lina'yı banyo etmeye gidelim. Sonra görüşürüz.
Ben de burayı süpüreceğim. Şuraya bakar mısınız? Bak o hep yere düşüyor biliyor musunuz? Hep yerler domates olmuş çünkü domates yaptık dediğim gibi. Bunu İstanbul'dan almıştık. Bu oyuncağın içinden çıkmıştı. Arkadaşlar şu an silme şeyini taktık, siliyor.
Kendi kendine gidiyor ama silerken. Bak ben basıyorum kendisi gidiyor.
Böyle. Ve iyi de siliyor. Üst üste geçince iyi siliyor ve dönüyor böyle kendisi.
İz bile bırakmıyor.
Aynı araba yıkama şeyi olur ya.
Bir reklam değil aslında ya. Güzel bir süpürge yani almak isteyenler için.
Şu an en iyisi bu bizim evde.
Öbür süpürgeleri.
Tuğçe süpürsün ve ben üstümü değiştireceğim. Tuğçe değiştirdi bu şekilde. Arkadaşlar ben üstümü değiştirdim şu an. Makyajım duracak ama şu takıları biraz çıkardım. Zaten şunları hiç çıkarmıyorum. Artık alışmışsınızdır. Kaç kere diyorum. Şunları çıkaracağım ilk önce. Şöyle bir tane boncukluğu var. Çünkü ben kulağım ağrımaya başladı ve biraz rahat olmak istiyorum. Tuğçe'siz bir şey yapamıyorum şu an. Mikrofonu çıkardım. Şu an şu an demeyeceğim. Okey, bunu unuttuk arkadaşlar. Videom iki kez bölünmek durumundadır. Şu an siz kesilmiş izleyeceksiniz. Bütün takları çıkardım. Fazlasıyla takmışım zaten. Yani vücudumda ağırlık yapmışlar resmen. Bu şekilde ve bunu anlamadım. Şöyle siyah böcekler gelmiş bizim evlere. Sizlerde de var mı? Bir saniye. Ve o böcekler yeni gelmeye başladı. Reji Esra benim mikrofonumu getirdi. Böyle. Şimdi Betül ablam Zehra'nın bir tane resimli bir ödevi var. Ona yardım ettik. Zaten hocalar izin vermiş. Yanımda da bilgisayar var. Şu an anlamadım kim kattı.
Böyle. Ve bir sürü takıları yerleştirme derdi var. Ben bunları yapıp gelin. Biz salona geçtik. Böyle oturuyoruz.
Kola. Her zamanki gibi kola içiyoruz.
Cheers.
Dur.
Tuğçe de takılarını çıkardı, ben dedim. Bu küpelerini çıkarmamış.
Fotoğraflara bakıyorum ben böyle. Dur değiş.
Instagram'a atınca görürsünüz zaten.
Böyle dur. Ne? Yamuk mu tutuyorum?
Netlemiyor işte. Tıklayamıyorum.
İnat ettin, netlemiyor.
Böyle bu şekilde oturuyoruz biz. Makyajımızı silmeye geldik ama ilk önce dişimizi fırçalayacağız.
Evet. Doğru tespit.
Bu ışık açılıyordu. Şunu bir aç nasıl duracak? Açılıyor muydu? Nerede dengeli durma açısını? Bak. Güzel. Size de şöyle göstereyim. Şekil. Tamam, okey. Yıkamaya başladık. İlk köpükle yıkıyoruz, sonra makyajlı suyuyla yapıyoruz. Daha iyi oluyor.
Dove'nin sabunu.
Dove.
Dove.
Ve bizim yan Dove oldu. İlk defa sizlerle birlikte bununla yıkamaya başladım.
Benim niye böyle küçük saçlarım kalkıyor bilmiyorum valla.
Sizin de acaba öyle oluyor mu? Evet arkadaşlar, biz sabunla fazlasını aldık makyajım ve L'Oreal Paris'in ilk defa bu yüz temizleme jelini kullanacağız ve değerli çiçekler temizleme sütüymüş. Temizler, besler, makyajı çıkarır.
Hı.
Gül Yasemin özleri, rahatlatıcı etki, kuru ve hassas ciltler içinmiş ve ilk defa deneyeceğim.
Ne hassas ciltler için.
Güzel, size de söyleyeceğim şu an.
Ay bismillah.
Normalde biz acı bademi övüyorduk. Acı badem sütlü bir şeydi ama ismini unuttum.
O da güzel. Açsana.
Tamam. Ah. Ay gözler çok güzel kokuyor bu arada. Şu an
Hmm, güzelmiş. Hemen şöyle bakarak silsem.
gözüm görmüyor. Cidden tuhaf oldu gözüm.
Çünkü bu tam net değil mi? Tuhaf oldu. Gözüme pamuk mu girdi acaba?
Evet.
Bunu makyaj. Değişik oldu, güzel ama.
Nasıl?
Hayır, bu güzel, gözü yapmıyor anlamında diyorum.
Makyaj ve arkadaşlar siz makyajını çıkarırken
Önce bir sabunla da bir şeyle jelle yıkayın, sonra silin, daha kolay.
daha kolay.
Bunu sürüyorum sanki yüzüme iyi geliyor gibi. Tuğçe'ye biz kullandık birkaç gündür. Neutrogena'nın da var ama onu daha fazla şey yapamadım. Ya sevemedim, bu daha güzel gibi. Şöyle bol bol sürüyoruz. Ama saç diplerim krem olmasını asla sevmiyorum. Hemen yağlı gibi gösteriyor. Hmm. Bu şimdi içeriden bağlanıyor ama yatak odasındaki öyle değil. Lambaya bağlı. Lambayı açtığımda
Dur. Arkaya göstereyim böyle. Böyle işte. Musluk böyle oldu da duşakabinimiz yok. Hadi biz gidelim içeriye.
konserveler bu şekilde. Yani böyle derin bir dolabın içinde.
Ve biz ilk defa yaptık evde.
Altı da bu şekilde. Bu kadar konservelerimiz var ve burada da zeytinyağlar var. İkisi de zeytinyağı. Bu şekilde oldu. Bunlar yani bize çok iş çıktı yani <laughs> diyeyim yani size.
Dişimiz falan
İlk defa yaptık ama ama kolay atlattık ya, tek yapmadık zaten.
kolay gibi gözüküyor. Yorucu bir şey. Çok
Elif abla gel.
Yani ablaların falan yardım ettiği için kolaydı.
Ablam. Her zaman flaşı açtığım için kötü çıkıyor. Çekildi, seni çekeyim bari.
Aa, bak burayı gördün mü? Yeni sildik, yine iz olmuş.
Dur gözünü kapatsana bir. Göz falan çekeceğim. Vay. Ama biraz rimeller bulaşmış.
Ama gözümle oyadım ya, o yüzden.
Evet, yüzümüzü sileceğiz. Suyumuzu dolduruyoruz ve
Hmm, videoyu editleyeceğim ben bugün. Yani bir saatimi alır yükle, yüklenene kadar.
ben de Haribo yiyorum. Ve saat bire geliyor.
Niye falan küçük küçük
Bence her zaman pembesi güzeldi.
Hmm. Bulutlu.
Bence videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Çünkü bir şey yapmayacağız.
Akşam vlogumuzu umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben bunlardan yiyeceğim.
Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.